Ben ayremix. Bugün sizlerle YouTube'da eşi görülmemiş bir içerik yapacağız. Dövüş arenasının ilk günü bugün arkadaşlar. Nedir bu dövüş arenası diye soracak olursanız Mugen denen bir oyun sistemi var. Bu sistemle istediğiniz karakterleri başka karakterlerle dövüştürebiliyorsunuz. Nasıl yani derseniz mesela Jin vs Sub-Zero, Ryu vs Jin Kazama, Heihachi vs Scorpion gibi bir sürü dövüş oyunu karakterini farklı farklı karakterleri birbiriyle dövüştürebiliyorsunuz. Ben de şöyle bir şov hazırladım. Sizlere sizin seçtiğiniz karakterleri dövüştürerek bir turnuva hazırlayacağım. Bu turnuvada öncelikle karakterlerin özelliklerinden bahsedeceğim. Sonra da Mugen sisteminde onları dövüştüreceğim ve dövüştürdükten sonra da yorumlayacağım. Farklı bir içerik olacağına ve beğeneceğinize inanıyorum. Şimdi dövüşçülerimize geçelim. İlk dövüşçümüz Jin Kazama. Jin Kazama, Shima Karate ile ve elektrikli güçlü yumruklarıyla meşhur bir karakter bildiğiniz gibi. Bu karakterin en büyük olayı tabii ki fiziksel gücünün çok yüksek olması, şeytani güçlere sahip olması, Devil Trigger dediğimiz ve bu Devil Trigger güçlerini yumruklarındaki güç patlamalarıyla birleştirip çok yüksek hasarlar çıkartabilmesi. Bugün sizlerle Devil formunda dövüşmeyecek. Çünkü Devil Jin'i farklı bir karakter olarak yorumluyoruz. Diğer karakterimiz Sub-Zero. Sub-Zero ise buz güçleriyle, buz klonlarıyla, Shotokan stili karate ile ve oldukça tecrübeli bir rakip olmasıyla aslında öne çıkıyor. Biliyorsunuz buz dartları atabiliyor, klonlar bırakabiliyor, buz klonları. Bunlarla rakibini şaşırtabiliyor. Rakibini dondurup buzul güçlere sahip olarak her şekilde dövüşebiliyor. Bakalım sonuç ne olacak? Açıkçası sen ne düşünüyorsun diye sorarsanız gerçekten çok adil bir dövüş olduğunu düşünüyorum. Çünkü Jin'in de fiziksel güçleri çok fazla. Sub-Zero'nun da buz güçleri çok fazla. Fiziksel güçleri Jin kadar güçlü olmasa da. Burada gerçekten çok kıran kırana bir dövüş olacağına inanıyorum. Hadi daha fazla uzatmadan dövüşümüze bakalım.
運命に屈したりしない。君のことを知るな。教えてもらおう。教えてもらおう。
Ne dövüştü ama. Sub-Zero'nun kazanması benim için çok fazla sürpriz olmadı çünkü Jin daha toy bir karakter. Ancak gerçekten kıran kırana bir dövüş izledik. Ben gerçekten çok keyif aldım. Bir sonraki dövüşçüyü siz yorumlarda seçeceksiniz. En çok oy alan ve beğeni alan dövüşçüler burada sahne almaya devam edecekler ve sonunda da büyük bir final olacaktır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, yorumlara bekliyorum.